Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. MasterChef jürileri öyle bir sebepten birbirine girdi ki, Somer Şef kimin yanına gideceğini şaşırdı, bağırış, çağırış, kıyamet. İrem Kanan olmasa. TV8 ekranlarının fenomen yarışması MasterChef'te yine olaylar koptu. Jürilerine birbirine girdiği gündeme taşınırken, iki ismin kavga sebebini duyan ne diyeceğini şaşırdı. Somer Şef'in, Mehmet Şef ve Danilo Şef arasında mekik dokuduğu ve kimin yanına gideceğini şaşırdığı ortaya çıktı. Bağırış, çağırış, kıyametin koptuğu MasterChef stüdyosunda, İrem Kanan olmasa daha büyük bir kavganın çıkacağı iddia edildi. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen MasterChef yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu ve Danilo Zanna tarafından sunulan MasterChef yarışmasında, yarışmacıların kavgalarına az çok herkes alışmıştı ama şeflerin kavgası resmen ortalığı inletti. İşte merak edilen tüm detaylar. MasterChef yarışmasının geçen sezonunda iddialara göre Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu'nun dolar kurundan ödeme aldığını duyunca ortalığı inletmişti. Acun Medya'nın muhasebecisinde soluğu alan Mehmet Yalçınkaya, Somer Şef'in dolarla almasına karşılık kendisinde dolarla ödeme kabul edeceğini dile getirmişti. Çok geçmeden Somer Sivrioğlu, böyle bir şeyin doğru olmadığını dile getirmiş ve iddiaları yalanlamıştı. Gündeme bomba gibi düşen bir başka iddia ise sosyal medyanın sollanmasına neden oldu. Mehmet Yalçınkaya ve Danilo Zanna'nın bomba bir olay yüzünden birbirine girdiklerini ortaya çıktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medyada yayılan iddialara göre Danilo Zanna ve Mehmet Yalçınkaya, pizza üzerine tartışırken bir anda kavgaya tutuştular. MasterChef jürisi olan Danilo Zanna'nın İtalyan damarlarının tuttuğu ve İtalya'nın en sevilen yemeklerinden olan pizza hakkında daha fazla çarpıtıcı konuşulmasına dayanamadığı ve Mehmet Yalçınkaya'ya patladığı gündeme bomba gibi düştü. Hem Türk mutfağına hem de İtalyan mutfağına saygılı olan Danilo Zanna'nın gerilmesi sonrasında Mehmet Yalçınkaya'yla arasının fena halde bozulduğu gündeme bomba gibi düştü. Somer Şef'in bu kavgadan sonra en hızlı şekilde İrem Kanan'a ulaştığı ve ikilinin arasını İrem Kanan tarafından düzeltildiği iddia edildi. Konu hakkında sessizliğini koruyan Danilo Zanna ve Mehmet Yalçınkaya, iddialara henüz yanıt vermedi.